Hemen kaç saattir kalmış bu kadar? Bu olay 24 yaşında.
Yaşı 24.
Bir saniye bekle.
Kolay gelsin.
Göçükte kalma. Tamam. Göğüs travması mevcut. Bu nedir?
Öncelikli olarak Hatay depreminde Acil Sağlık Hizmetleri Başkanı olarak görev yapıyordum. O gün depremin başlamasıyla bir anda her şey çok farklı bir hal aldı. Yani beklediğimizden ya da umduğumuzdan, aklımızda olandan çok çok üst seviyede bir yıkım vardı orada. Ambulanslarımız, kendi ambulanslarımız devreye girdi. İl dışından destek ambulanslar geldi. Hastanelerimizin durumları sıkıntılıydı. Yani binalarımızın bazıları sağlamdı ama o şartlarda çalışmamız daha zor oluyordu. Fakat o zamanlarda afet planlarımızı değerlendirdik ve daha önce yapılan bu tür tatbikatlara bağlı olarak çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Hepsi birlikte bu tatbikatlarda öncelikli olarak bizde eksiklerimizi görmemize ya da kendimizi değerlendirmemize sebep oluyor ve her tatbikatın mutlaka ki bize bir katkısı oluyor. UMKE personeli, 112 personelleri, hastane personelleri burada hepimiz kendimizi değerlendirerek bir üst kademeye şey yapıyoruz ki burada ulusal olarak UMKE ve diğer ülkelerin şeyleri birimleriyle birlikte organizasyonlarımızı tamamlayıp eksiklerimizi görüyoruz ve her geçen gün her tatbikatta biraz daha iyisini hedefliyoruz. Depremin olmasıyla birlikte oradaki çalışan arkadaşlarımız için şunu söyleyeyim. Hepimize bir soğukkanlılık vardı ve herkes ailesini güvenliğini sağladıktan sonra inanılmaz bir şekilde sahaya ve çalışmak için, canla başla çalışmak için sahaya geldiler. Hepimiz sadece daha neler yapabiliriz'i düşünüyorduk. Ciddi bir afet yaşadık ama sonrasında belki öncesinden aldığımız eğitimler ya da birbirimize olan irtibatımız, özellikle UMKE personeli hiçbir şekilde olan hiçbir olumsuzluğu görmeden sadece bu şartlarda daha iyi ne yapabiliriz derdine düştüler. Arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum buradan tekrar.
Depremi ilk yaşadığımız andan itibaren hızlı bir şekilde görev alanımıza geçmek için bazı çalışmalar yaptık. Ancak bu noktadan önce ailemizi uygun bir yere alıp güvenli bir yere aldıktan sonra hızlı bir şekilde görev alanımıza geçtik ve tüm Komuta merkeziyle konuşarak nerede ne şekilde bize ihtiyacın olduğunu öğrendikten sonra UMKE ekiplerimizle, 112 ekiplerimizle birlikte ivedi bir şekilde sahaya çıkarak kurtarma çalışmalarımıza başladık. Bu Çanakkale'de yapılan Modex tatbikatında da şahsım olarak zaten alan sorumlusu olarak görev yapıyorum. Yaklaşık bir haftadır buradayım. Tüm alanın kurulum aşamasında da bizzat görev aldım. Adana'daki afette de yine süreç boyunca tüm insan sağlığı ile ilgili ne yapmamız gerekiyorsa hızlı bir şekilde bunları gerçekleştirdik. Ayrıca il dışından gelen tüm sağlık personellerinin diğer afet bölgelerine transferi, yine il dışından gelen tüm lojistik malzemelerin de deprem bölgesine sevkiyatı konusunda gerekli çalışmalarımızı Adana'da da yaptık.
Deprem anında ilk olarak depremi yaşadık. Büyük bir korku, panikle evden kendimizi dışarıya attık. Tabii en büyük korkumuz işte çocuklarım, işte eşimdi. Hani kendimizi dışarı attıktan sonra hemen Acil Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'na gittik. Acil Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'nda nerelerde yıkım olduğunu öğrenip oralara ekipleri intikal ettirmeye başladık. Tabii ilk evden kendimi attığımda ben bu kadar büyük yıkımın olduğunu düşünmüyordum. Hatta sadece kendi ilimiz olarak düşünüyorduk. Hani bu Gaziantep'te oldu diye, ama daha sonrasında yıkımın büyüklüğü sonrası işte yurt dışından ekipler, il dışından birçok ekipler geldi. Burada da baktığım zaman işte yurt dışından birçok ekip geliyor, il dışından farklı illerden ekipler var. Hani o dönem bütün dünya bir araya geldi. İşte deprem bölgelerine yardıma koştu. Şimdi de burada onu gördüğümde o anı yaşadım, o ana gittim. Hani hiç tanımadığımız, dilini bilmediğimiz insanlar bizim vatandaşlarım, benim hemşehrilerimin yardımına koşmuştu. Burada da o anı gördükten sonra özellikle bu konuda hani duygusal hissiyat hissettik. Bunun dışında tabii bu alanda yapılan çalışmalarla yurt dışındaki ekiplerle daha koordineli, daha düzgün iletişim kurarak ve daha sağlıklı medikal müdahale, medikal kurtarma aşamalarını bir araya getirdik. Bunları yaptık. Bu açıdan bizim için hem tecrübe oldu. O dönemdeki yapmış olduğumuz hatalara göre kendimizi düzelttik. Burada tatbikatta da yapmış olduğumuz eksiklikler ya da hataları görüp bundan sonrası için daha hazır hale geldiğimizi düşünüyorum.
Sağlık Bakanlığı olarak bu tatbikata büyük bir kapasiteyle katılıyoruz. 680 üzerinde UMKE personelimiz, 84 acil sağlık aracımız, bunun içerisinde ambulanslarımız, UMKE araçlarımız ve diğer lojistik araçlarımız yer alıyor. Onun dışında EMT tip 2 ve tip 1 Seyyar Sahra Hastanesi kurduk. Yurt dışından gelen iki tane EMT 1 Seyyar Sahra Hastanesi ile koordinasyonumuzu, simülasyonunu yapıyoruz burada. 6 tane Polonya'dan ambulansımız, 2 tane de Romanya ve Romanya'dan ve Portekiz'den gelen ambulansların olası bir deprem anında ülkemizdeki çalışmalarının simülasyonunu gerçekleştirdik bu tatbikatta. Aynı zamanda Libya'da sağlık hizmeti veren 160 personelimiz olmasına rağmen buraya büyük bir kapasiteyle katıldık.
Tatbikatın çok olumlu geçtiğini düşünüyorum. Tatbikatta sadece deprem senaryosu değil, onun dışında büyük trafik kazası, yüksekten düşme gibi etaplarımız da var. Sadece biz değil, bütün sivil toplum kuruluşları bu tatbikatta Sağlık Bakanlığı'na destek veriyor. Kamunun bütün kuruluşları, Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma, belediyeler hepsi bize destek veriyor. Her şey yolunda gidiyor ve afetsiz günler diliyorum ama afet olursa da UMKE olarak hazırız.